Evet, bir de Ramazan'da besin desteklerini, ilaçlarımı nasıl kullanayım var. Genel anlamda tavsiye ettiğim şeyler mutlaka doktorunuza da danışmanız gereken şeyler ama genel anlamda tok alınan ilaçlar sahurdan ve iftardan sonra hemen yemekten sonra zaten alınacaktır kullanılan ilaçlarınız. Dediğim gibi kronik hastalıklarda farklı zaman dilimlerinde almanız gerekebilir. Belki oruç tutmamanız gerekecek sizin için. Bunlar yine de doktora danışılması gereken durumlar. Sizi gören bilen doktorunuza. Ama genel anlamda besin destekleri kullanıyorsak tok olanları sahurdan sonra alacağız. Belki iki tanesini sahurda, bir tanesini iftarda şeklinde olabilir. Ya da aç kullanmamız gerekiyorsa da sahurdan yarım saat önce kullanacağız. Aç karnı demek midenizin içinde herhangi bir besin olmaması demek. Yani yemekten 2 saat sonra da yaklaşık olarak midemiz boşaldığı için yine aç karnına almanız gereken herhangi bir desteği, vitamini, ilacı alabilirsiniz. Genel anlamda bu dönemde de özellikle Ramazan'da da önerdiğim her dönem için geçerli olan standart antioksidan olan C vitamini çok önemli. C vitaminini mutlaka düzenli kullanın. Yine balık yağı, omega 3'ler bağışıklığı güçlendirecektir. Multivitaminler kullanabilirsiniz. Onun dışında bu dönem özellikle çinko bağışıklığı güçlendirmek için önemli. Zerdeçal, zencefil bunlar da bağışıklığı güçlendirir. Düzenli olarak kullanılabilir. Kalsiyum kemik erimesi için özellikle bayanlarda çok daha önemli ama bunu da genel anlamda kullanmanız gereken vitaminler içinde sayabiliriz. D vitamini özellikle düşük olması bağışıklığı düşürür. O yüzden D vitamininizin de yüksek seviyelerde, yani 80'lerde 100'lerde olmasını önemsiyorum. Bir B vitamininizin 800 1000 civarı olmasını önemsiyorum. Yine de dediğim gibi kronik hastalığı olanlar mutlaka doktoruna danışarak bu destekleri kullansınlar. Sevgiler.